Sağ olun komutanım. Yüzbaşı Fatih Güvendik, 4. Hudut Bölük Komutanı. Sağ olun. Sağ olun.
Her ne kadar anne babadan uzak olsak da burada silah arkadaşlarınızın sizinle beraber olmasının verdiği onurla, güvenle beraber efendim çalışarak vazifelerimizi, görevlerimizi en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz. Bayramınızı bir kez daha kutluyorum. Hepinize kazasız, belasız, hayırlı başarılı görevler diliyorum. Sağ olun. Sizler sağ olun. Evet arkadaşlar merhaba. Sağ olun. Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun. Hepinizin bayramını kutluyorum. Hepinize Sağlık içinde, esenlik içinde nice bayramlar diliyorum. Yani biz sadece Irak'ta, Suriye'de değil, aynı zamanda Ege'de de, Doğu Akdeniz'de de, Kıbrıs'ta da mücadelemizi sürdürüyoruz. Kıbrıs Türk'ünün, Kıbrıslı kardeşlerimizin haklı davasında yanlarında olduk bugüne kadar. Bundan sonra da yanlarında olmaya devam edeceğiz. Egemen, bağımsız bir devlet kurmaktan başka bir çare olmadığı artık çok açık bir şekilde ortada çıkmıştır, orada görülmüştür. Dolayısıyla bunun gerçekleşmesi için Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yapılması gereken ne varsa bunu yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Ve bu çerçevede de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ne düşerse bunları yerine getireceğiz. Diğer taraftan Yunanlı komşularımızın da provokasyonlardan vazgeçmesi, tehdit dilinden vazgeçmesi ve bunların yaptıkları yalan yanlış ifadelerden vazgeçmesi. Arkadaşlarım, bize yayılmacı diyenler, Türkiye'ye yayılmacı diyenler 1821 ile 2020 arasındaki haritaya baksınlar. 1821 ile 2020 arasındaki haritaya baksınlar. Kim yayılmacı? Bu gerçekten son derece yanlış, iyi komşuluk ilişkileriyle bağdaşmayan, uluslararası hukukla bağdaşmayan, gerçeklerle bağdaşmayan, gerçekten son derece gerçeklere aykırı beyanlardır, tahriklerdir. Bunlardan gerilim arttırıcı, tırmandırıcı bu ve benzer dilden de bir an önce Yunan komşularımızın kurtulmasını bekliyoruz. Arkadaşlarım, Mısır'la da bildiğiniz gibi ilişkilerimiz bir şekilde düzelme yoluna girmiş bulunuyor. Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkilerin çok köklü bir tarihi var. Ortak değerlerimiz var. Dolayısıyla buradan hareketle bu ilişkilerin düzelmesinin iki tarafa da faydalı olacağını, özellikle Türkiye, Libya, Mısır arasındaki ilişkilerin gelişmesinin tüm ülkelere, tüm taraflara ciddi yararlar sağlayacağını hepimizin görmesi lazım. Bu konuda bize düşen görevlerimizi yerine getirdik, getirmeye devam ediyoruz. Umudumuz, dileğimiz tüm tarafların bu anlayışla konuya yaklaşmaları ve bir an önce olması gereken seviyeye ilişkilerimizin gelmesi. Gayretimiz budur arkadaşlarım. Arkadaşlarım, S-400 konusu var. Özellikle bu havacı arkadaşlarımızın yakından takip ettiği, bildiği S-400 dediğimiz sistem uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi arkadaşlarım. Ülkemizin 84 milyon 780 bin kilometre karelik vatan topraklarımızın, 84 milyon asil milletimizin hava Amerikalılardan, Fransızlardan uygun cevap alınamadığı için, olumlu cevap alınamadığı için tespit ettiğimiz kriterlere olumlu cevap veren Rusya'dan alındı. Dolayısıyla buradaki yapılan çalışma arkadaşlarım bir zorunluluktur. Ülkemizin ve milletimizin hava ve füze sistemlerine karşı savunulması konusundaki bir zorunluluktur. Ve dolayısıyla bunun bu şekilde anlaşılması lazım. Tek derdimizin ülkemizin ve milletimizin hava ve füze savunması olduğunu herkesin bilmesi lazım. Bunun anlaşılması lazım, bunun görülmesi lazım arkadaşlarım.
Ve tabii ki bu bir hava savunma sistemi olduğu için herhangi bir şekilde füze saldırısı, herhangi bir şekilde hava saldırısı olursa ona karşı kullanılacak bir sistem bu. Bunun herhangi bir taarruzi yönü yoktur. Bu sistemin herhangi bir şekilde durduğu yerde kimseyi tehdit etmesi söz konusu değildir. Kimse için risk, tehdit veya tehlike değildir. Bunların görülmesi lazım değerli arkadaşlarım. Ege'de, Akdeniz'de, Kıbrıs'ta da kardeşlerimizin ve kendi haklarımızın korunması ve kullanılması için yapılması gereken ne varsa yapacağız. Biz diyalogtan yanayız, hukuktan yanayız, iyi komşuluk ilişkilerinden yanayız. Ama hiçbir şekilde de ne Kıbrıs'ta, ne Ege'de, ne Doğu Akdeniz'de hakkımızı çiğnetmedik, çiğnetmeyeceğiz. Herhangi bir şekilde taviz vermemiz söz konusu değil. Kimse böyle bir şey beklemez. Arkadaşlarım, bir kez daha sizleri ailelerinizle birlikte, aile bireyleriyle birlikte sağlık ve esenlik içinde daha nice bayramlar diliyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Sizler sağ olun. He, olmuyor mu? Biraz hayal var biraz.
Hayalle oluyor komutanım.
Peki, evet sen yavrum.
Uzman Çavuş Serkan Çoban. Elektrik ve Güç Kaynakları Bakımcısı komutanım.
Sen ne zaman geldin yavrum sen oraya?
5 yıldır buradayım komutanım.
Sen ne kadar oldu?
Süleyman Çavuş Arif Top, Güvenlik Takım Komutanı.
Sen ne kadar oldu abi?
Komutanım 3 yıl oldu komutanım.
Bayağı seviyorsunuz değil mi siz? Bir kıyak yap çocuğu götürelim kardeşim.
Siz ne emir verirseniz komutanım.
Yok sen. He? Bak ben ciddi söylüyorum ha.
Sağ olun komutanım.
5 bayram geçirdim burada.
Hadi. Peşme. Sen gitmedin mi hiç?
Komutanım, bayramlarda emniyet zafiyeti olabileceğini düşündüğümüzden gitmeyi tercih etmiyoruz genelde.
Helal olsun. Memleket nere?
Manisa komutanım.